Bu video çektiğim en heyecanlı videolardan birisi çünkü bu videoyu tamamen Survivor konseptinde yapıyorum. AquaTrio dokuz bini Survivor gibi bir parkurda test edeceğiz arkadaşlar. Önce kuru sonra ıslak, aynı anda bütün kirleri temizlemeye çalışacağız. Ne gibi kirler var derseniz un, kahve, çay, kekik, susam, pirinç, tam altı tane kuru pislik var. İnceden kalına kadar bitmedi. Bunlar bittikten sonra hiç durmadan devam ediyoruz ve süt, zeytinyağı, ketçap, yemek sosu, granola ve yumurta çekeceğiz arkadaşlar. Yani granolada ne yapacak bilmiyorum. İçinden parçacık var, hem yoğurt. Yumurtayı <laughs> çok merak ediyorum ne olacak. Göreceğiz hep beraber. Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Elimde görmüş olduğunuz yeni silahım gerçekten harika bir cihaz arkadaşlar. Philips'in hem ıslak hem kuru zeminde temizlik yapabilen Philips AquaTrio dokuz bin serisi süpürge arkadaşlar. Kablosuz dikey süpürge aslında ama yani bunu ıslak kuru zemin değil de bence halı ve halı olmayan zeminler olarak ayırmak lazım. Çünkü Philips bu makinede ıslak versiyonunu aldığınızda bu şekilde şunu diyor size. Öncesinde süpürme yapmanıza gerek yok. Bu başlıkla beraber, yani ıslak zemin başlığıyla beraber tüm evi komple temizleyebilirsiniz. Normalde temizlik şudur ya, önce bir evi süpürürsün, sonra da bir paspas atarsın. Bunu tek seferde yapabiliyorsunuz. Aynı anda hem süpürüyor hem paspas atabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyor derseniz Philips'in patentli AquaSpin başlıkları sayesinde yapıyor. Ultra yüksek hızla dönüyor bu başlıklar. Çift fırçalı ve dört bin beş yüz devirde dönüyor. Yani iki tane fırça var ve dört bin beş yüz devirde dönüyor bunlar. Aynı zamanda yine patentli Aqua difüzyon teknolojisi var. Bu da temiz suyla kirli suyun birbirine karışmamasını sağlıyor. Yani tek bir cihazda hem süpürüyorsunuz hem de yerleri paspaslıyorsunuz. Otomatik olarak çok konforlu bir şekilde tık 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 bunu yapabiliyor arkadaşlar. Bu cihazın bir güzel özelliği daha, yanında bir de halı gibi zeminlerde kullanabilmeniz için normal süpürge başlığı da var. Bu da yine aynı şekilde fırçalı sistem. Yeri kazıyarak süpürme yapabiliyor. Buna geçiş yapmak çok kolay. Önünde bir tane tuş var, basıyorsun. Başlığını çıkarıyorsun. Direkt diğer süpürge başlığına geçmek istiyorsan tık diye hemen oturtuyorsun. Al sana standart dikey kablosuz süpürge. Bunun da tabii halı performansı çok önemli. Orada yaptığım testlerde gayet iyi bir performansı var. Tıkır tıkır bütün kirleri çekiyor. Benim evde özellikle kedi kumu oluyor. Çünkü evde kedi besliyorum. Kedi tüyü oluyor. Gerçekten içeride stüdyomdaki halıyı kazıyarak temizledi. Zaten bu fırça teknolojisi bir darbe atıyor. Sonra emiş gücüyle beraber çok iyi şekilde temizleyebiliyor. Sonra zaten standart bir kablosuz süpürge gibi içindeki pisliği götürüp boşaltıyorsunuz. Bitiyor yani, oradaki olay böyle. Eğer eviniz benim evim gibi daha çok halısız düz zeminler varsa fayanstır, parkedir. Orada da bu şekilde paspaslı başlığı kullanıyorsunuz. Geçiş yapmak gösterdim. Çok kolay. Zaten bir standı var. Standta olayı çözmüşler. Bu şekilde temizlik yapabiliyorsunuz. kırk beş dakikada temizlik yapabiliyor. Ve temizlik modları var. üç farklı mod var. E, su seviyesini daha da arttırabiliyorsunuz. E, zaten otomatik direkt başlıyorsunuz ve Olay akıyor geçiyor. Kullanımı çok kolay. Biraz ağır bir cihaz ama bunu tabii dik kullanımda hissetmiyorsunuz. Sonuçta ağırlığını yere veriyor. Siz böyle dik bir şekilde sürüyorsunuz. Ben çok böyle yorulmadım açıkçası. Gayet o konuda iyi. Cihazı temizlemeye hazırlamak için aşağıdaki temiz su gözüne Philips'in kendi solüsyonunu döküyorsunuz. Çok az koyuyorsunuz ve çok etkili bir solüsyon. Bunun üzerine de maksimum yazan çizgiye kadar da su ekleyip kapatıyorsunuz. Ee, üst tarafta zaten kirli su haznesi. Temizliği yaptıktan sonra kirli su haznesindeki suyu boşaltıyorsunuz. Temiz su bölümüne biraz temiz su koyuyorsunuz ve götürüp kendini temizlemesi için standına yerleştiriyorsunuz. Şimdi gelelim şu Survivor olayına. Bir şu testi yapalım. Bu makinenin marifetini görün arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Yani yaptığı temizlik şok edici arkadaşlar. Yani gerçekten zeminde hiçbir şey bırakmıyor. Paspaslıyor. Gerçekten hani anlatacak bir şey yok. Cihaz kendini aslında anlatıyor seviyesinde bir durum söz konusu burada. Böyle cihazlara şöyle bir sorunu var. Tamam, kendisi yerleri temizliyor da cihazı kim temizleyecek? Onu da kendisi yapıyor arkadaşlar. Götürüp standına koyuyorsunuz. İçindeki kirli suyu döküyorsunuz. Altındaki su kısmına su ekliyorsunuz. Standa koyduktan sonra zaten otomatik algılıyor. Açtığınızda dört dakikalık temizleme modu var. dört dakikalık temizleme modunu çalıştırdığınızda cihaz kendi kendini temizlemeye başlıyor. İnanın hiçbir şey kalmıyor. Zaten şimdi size göstereceğim. Şu an kendini temizleme bitti arkadaşlar.
Son olarak bu hazneyi temizliyorsunuz. Aşağıdaki haznede de temiz su haznesinde su bırakmayın. Onu da dökün. Ve son olarak da paspaslar nemli kalmaması için çıkarmanız gerekiyor. Çok kolay, onu göstereceğim. Hem de ne kadar temizlenmiş onu görmüş olacağız. Şöyle buradan çevirip direkt çıkarabiliyorsunuz. Kendiniz de temizleyebilirsiniz. Bakın. Tertemiz. Bunları sonra şurada yer var. Şuraya koyuyorsunuz şöyle güzelce. Bunu da çıkaralım. Bir koklayacağım. Vallahi koku falan hiçbir şey yok arkadaşlar. Çok temiz. Bakın. Biraz önceki Survivor'dan sonra gerçekten şaşırdım. Süper. Özellikle mikrofiber bez mis gibi kokuyor. Yani bayağı tertemiz bırakıyor arkadaşlar. O da çok önemli bir şey. Sonra koyuyorsunuz. Cihaz kendini kuruyor. Bir sonraki kullanımda tekrar kuruyorsunuz ve kullanıyorsunuz. AquaTrio dokuz bin böyle de arkadaşlar. Ben cihazı gerçekten beğendim. Böyle e, halısız evler için performansını zaten hep beraber gördük. E, videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.